Merhabalar dostlar, arkadaşlar cumartesi günü hareketli bir gün yaşanıyor. Bakın bu haberde yirmi yedi Eylül iki bin yirmi beş cumartesi günü geldi. Anadolu Ajansı'na düşen bir haber. Borsa İstanbul'da manipülasyon soruşturmasının ikinci dalga operasyonu on bir şüpheli yakalandı. Bakın bu değişik bir haber. Neden anlatacağım şimdi. Borsa İstanbul pay piyasasında bazı işlemlerde manipülasyon yapıldığı iddiasıyla yürütülen soruşturma kapsamında yapılan ikinci dalga operasyonu on bir şüpheli gözaltına alındı. Biliyorsunuz daha önce Invest, Vertu ve Rus için arkadaşlar operasyon yapılmıştı. Şimdi ikincisi geldi. Ee, burada arkadaşlar bakın hemen şöyle bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yeni tarihli raporuyla Pamel Yenilenebilir Elektrik Üretim Anonim Şirketi. Bakın Pamel hisse senetlerine yönelik manipülasyon tespit ederek yazılı başvuruda bulunduğu aktarılan açıklamada bunun üzerine ikinci dalga operasyonu gerçekleşti. Bakın arkadaşlar burada Pamel'de gerçekleşen operasyonlardan dolayı böyle bir durum ortaya çıkmış gözüküyor. Tabii şöyle bir haberler de vardı. Bu soruşturma ilgili arkadaşlar Pamel'in kendisi başvurdu diye hatırlıyorum ben. Diyormuşlar ki kardeşim benim hisselerimde bir operasyon var demiş. S P K'da arkadaşlar bununla ilgili yapılmıştı. Bakın ne diyor başsavcılıkta? Başsavcılıkta on altı Eylül'de yapılan açıklamada Sermaye Piyasası Kurulu'na kanununa muhalefet suçundan elde edilen gelirleri borsa ve diğer yatırım organlarını kullanarak akladığı belirtilen Invesco Holding yetkilisi şüpheliler hakkında adli işlem gerçekleştiği bildirilmiştir diyor arkadaşlar. Burada ünlü bir e, ne diyelim yatırımcı da alındı diye biliyorum. Hatta ismi burada çıktı mı arkadaşlar? Yok, şu anda burada yok. En azından e, I, Ö diyelim arkadaşlar. I, Ö diye biliyorum ben. Çünkü bayağı bir resmi çıkmıştı. Ee, sonra ne oldu bilmiyorum ama onun için tamamını ismini veremiyorum arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim bakalım. Yani böyle arkadaşlar e, bu tür e, yakalananlar içerisinde tutuklanan varsa bunlar hani şerefli arkadaşlar diyemeyeceğimiz için bakın tutup gözaltına alınanlar için demiyorum. Tutuklananlar çünkü mutlaka bir sebebi vardır. Hatta hüküm giyenler diyelim. Tutuklanan demeyelim. Hüküm giyenler varsa arkadaşlar ya milletin hakkını yemişler. Daha şimdi kendileri de içeride ama ne zaman tabii bir yılda mı çıkar, iki yılda mı çıkar? Belki de hemen sabah girip akşam mı çıkar? Artık göreceğiz. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.